Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam mevsimi olarak çileğin çilek reçelini yapacağım. Bunun için bir buçuk kilo çileğimi ayıkladım. Şöyle gördüğünüz gibi yeşil kısımlarını kopararak aldım. Gördüğünüz gibi ve iyice yıkadım. bir kilo da şekerim var. Kaynatırken de yarım limon kullanacağım. Çileklerimi bir çelik tencereye aldım. Ayıklanmış ve yıkanmış çileklerimi ve bir kilo şekerimi üzerlerine döküyorum. Bu şekilde çileklerim bir gece bekleyecek. İyice suyunu bıraktıktan sonra ertesi günü kaynatacağım. Çilekleri şekerde beş altı saat beklettim. Gördüğünüz gibi sulandı, suyunu bıraktı şekerle birlikte. Şimdi ateşe aldım. Orta derecede bir ateşte pişiriyorum ve kaynamaya bırakacağım şimdi. Gördüğünüz gibi suyu gayet güzel, kıpkırmızı bir suyu çıktı. Şimdi kaynamaya bırakacağım. Kaynadıkça da köpüklerini alacağım. Ve en sonda indirmeye yakın yarım limon sıkacağım içine, birkaç damla. Reçelim kaynamaya başladı. Üzerindeki köpükleri şu şekilde gösterdiğim gibi almamız gerekiyor. Yoksa reçelimiz küflenir bu köpükleri almazsak. Bu da reçelin püf noktasıdır. Köpüklerini kaynadıkça bu şekilde alacağız. Gördüğünüz gibi bayağı bir köpük çıkıyor. Bu köpüğü bırakırsak eğer kavanozladığımızda reçelimiz küflenir. Köpüklerini aldım. Kaynatmaya devam ediyorum. Şimdi kıvamının geldiğini anlamak için bir bardağa soğuk su koydum. Kaşıkla bir iki damla damlatacağım içine ve eğer toparlanırsa kıvamı geldi demektir. Limonunu da o zaman sıkacağım. Evet, gördüğünüz gibi daha toplanmıyor. Biraz daha kaynatacağım. Kaynamaya devam ediyor. Şimdi bir iki damla, bir iki damla limon sıkacağım ve kaynamaya devam edeceğim. Limonla da kaynayacak bir on beş yirmi dakika. Ondan sonra kıvamına yine bakacağım.
Rengi çok güzel oldu. Zaten çok güzel bir dağ çileği bulmuştum. Onu kaynatıyorum. Kokusu da nefisti. Rengi de çok güzel oldu. Bir on beş yirmi dakika daha kaynattım. Şimdi kıvamına bakacağım. Evet, biraz toplanmaya başladı. Ateşi söndürüyorum. Ve soğumadan kavanozlarıma koyacağım. Ağızlarını kapatacağım. Kavanozda soğuyacaklar. Ocağı kapattım ve sıcakken kavanozluyorum. Sıcakken ağzını da kapatacağım. Ve kavanozda vakumlu bir şekilde soğuyacak. Böylece bozulmamasını sağlamış oluyoruz. Çilek reçelim sunuma hazır. Rengi çok güzel oldu. Gerçek bir dağ çileği olduğu için kırmızı bir rengi oldu. Kokusu da şu an çok güzel geliyor. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.